Herkese günaydın.
Günaydınlar.
Banu Hocam.
Nasılsın?
İyiyim, siz?
İyi ben de.
Hemen başlayalım isterseniz.
Bugün salı.
Bugün <laughs> bugün salı.
Ee, dün nasıldı piyasamız?
Dün iyiydi, iyiydi.
Onunla başlayalım mı?
Yani e, Cuma günkü yükselişten sonra hatta geçen haftanın olumlu hava devam ediyor diyebiliriz.
Ama küçük bir değişiklik oldu. Niye? Bankalar biraz durup sanayiler sanki daha ışıldadı.
Evet, aslında ya benim için bilmiyorum genel olarak güzel bir şey mi bu? Sadece banka değil ama sanayi taraftan destek gelmesi bence son derece olumlu.
Geçen hafta galiba yayında da söylemiştik. Şimdi faiz indirimine yönelik bir iştah ilk etapta daha likit olduğu için ve bankacılık üzerine de gerçekten olumlu etkisi olduğu için faiz indiriminin orayı ilk etkiliyor.
Hı hı. Evet.
Ama bu inanç sürerse bu sanayiye de sirayet eder gibi bir kelime kullanmıştım.
Evet.
Ve bununla beraber biraz endekste daha toplu hareket olması da destekleyici olur.
<laughs>
Ama tabii burada küçük bir notla düşmüştük hatırlarsan. Kasım enflasyonu önemli.
Hı hı.
Ee, bu bir hafta sonra mı açıklanacak? Hani az kaldı.
Haftaya bir gün diye hatırlıyorum ben.
Tabii gelecek hafta açıklanacak.
Evet.
Dolayısıyla e, o data oldukça kritik olacak. Şimdilik iyimser taraftayız. E, sıkıntı verecek bir data olmazsa Aralık'ta, e, en kötü ihtimal Ocak'ta faiz indirimi sanki konuşuluyor, değerlendiriliyor gibi.
Hı hı. Evet. Sizin bu dediğiniz sanayi tarafından da yükseliş görebiliriz falan o o kadar bu kadar hızlı olacağını düşünmüyordum açıkçası. Dün gerçekten çok güzel bir hareket gördük.
E, yurt içinden konuşarak başladık. Yurt içine e, atlamadan e, bir iki tane not var benim dikkatimi çeken.
Hı hı.
Bir, e, sektörel haberlerde, hani bunlardan bahsetmek istiyorum. Bir Ulaştırma Bakanı'nın açıklaması var. Gelecek yıl e, uçuş frekansını yüzde on arttıracağız gibi. Bu dikkat çekici mesela.
Hı hı.
E, havacılık sektörü önemli e, lokomotiflerden biri denebilir bence.
E, daha önce <laughs> otomotiv vesaire diyorduk ama şimdi birazcık yavaşlayınca tabii e, havacılık da ön plana çıktı.
Hı hı.
E, frekansın artması ne anlama gelir? Zaten Türk Hava Yolları Pegasus'un e, filo büyütme planları var. Bununla beraber tabii ki kapasite artacak, daha çok uçuşlar olacak. Beklentileri malum e, olağan. E, ilave olarak Çelebi ve T A V gibi yer hizmetleri sunan şirketler için de e, yine destekleyici bir haber.
Hı hı.
Onlar aklımızda. Bir de ne vardı? Elektrik iletim hatları ile ilgili. E,
Dünya Bankası'nın e, açıklaması vardı.
bu da sektörel önemli bir haber.
Türkiye direktörü.
Onu da üzerinden geçelim.
Hı hı. Evet, e, yani hatları, iletim hatları e, iyileştirmek için yedi yüz elli milyon e, dolar A B D doları e, yatırım yapacaklar. E, birkaç yıl içinde evet o kadar.
iki üç yıl içinde bir buçuk milyar dolar gibi bir plan var diye bahsediliyor.
Aynen. Evet.
Elektrik iletim hatları deyince bizim ilk aklımıza gelen Astor.
Hı hı. Evet.
E, raporumuzda vardı.
<laughs>
E, hisseyle ilgili o açıdan önemli. E, eğer elektrik iletim hatları olacaksa trafo, transformatörler de aralarda olmak durumunda.
Hı hı.
Dolayısıyla onunla ilgili bir e, ihtiyacı, talebi e, öne getiriyor. Onun dışında Prysmian Kablo, Alves Kablo, e, Gesan, Geral gibi şirketler de buradan belki pay alabilir e, veya Ulusoy Elektrik.
Hı hı.
E, bunlar ilk akla gelecek şirketler diye söylemek isterim.
E, diğer haber, sektörel haberlerden devam edecek olursak bu e, Çin konut konut değil inşaat haberi, altyapı altyapı haberi e, önemli.
Altyapı. Hı hı.
Demir çelik sektörünü e, etkileyebilir diye düşünüyoruz. Sizin de
Böyle giderse bizim bir saat sürecek yayınımız.
yani öyle kısa kısa bahsedelim.
Evet. Gerçekten çok önemli.
Evet.
Çin'de altyapı yatırımlarının hızlandığına dair bir data geldi.
Hı hı.
Bununla beraber demir, demir cevheri fiyatında, demir cevheri fiyatında e, yükseliş eğiliminden bahsediliyor. Çelik üreticilerimiz için e, pozitif bir sinyal diye söylenebilir.
Hı hı.
Ee, onun dışında makro haberler tarafında reel kesim güven endeksi ve imalat sanayi kapasite kullanım oranı açıklanmıştı. Yine yurt içinden devam edecek olursak Kasım ayında her iki datada da hafif bir artış var.
Hı hı.
E, sonuçta büyüme endişelerinin olduğu bir dönemdeyiz. Biraz daha hani belki yavaşlamanın olduğu bir dönemdeyiz. Bu nispeten olumlu bir data bu dönem için diye söyleyebiliriz.
Hı hı.
Ee, onun dışında yurt dışında neler var önemli? İstersen bir de ona geçelim.
Ya yurt dışında e, henüz çok büyük veriler açıklanmadı. Bugün F E D tutanakları var. F E D tutanakların aşırı etkili olduğunu ben son zamanlarda çok görmüyorum. Ama tabii ki dikkat edeceğiz. E, özellikle Aralık ayında e, faiz indirim devam edebilir miyiz tarz, yani o, o tarz ipuçları arıyor olacağız. E, bu hafta bir de P C
Bu şeyle mi ilgili acaba? Yani hemen hemen e, cycle diyeceğimiz o döngü belli olduktan sonra e, şu anda yüzde altmışa yakın yine yirmi beş baz puanlık indirim beklentisi var.
Bekleniyor. Evet.
Yani belli bir çoğunluk piyasada oluşmuş durumda olduğu için tutanaklardan çok çok ekstra bir sinyal görmeyi beklemiyorlar.
Tabii. Aynen. Ama gittikçe bu olasılık da azaldığı için daha önemli olan e, kişisel tüketim harcamaları fiyat endeksi açıklanacak.
Hı, o da bu hafta Cuma mı gelecek?
Bu hafta Cuma açık.
Hı hı hı.
Cuma mıydı? Onun bir bakmam lazım, kusura bakmayın. E, Cuma olmayabilir, daha erkendi galiba. Neyse.
Perşembe Şükran Günü Amerika'da. Perşembe değil, değildir.
Ya ben çarşamba diye hatırlıyordum ama çok net.
Öyle mi? Ha, yarın da olabilir, evet.
Neyse onu bakacağız.
Ee, diğer önemli yurt dışı haberimiz de e, Amerika'nın evet,
Bu Trump'ın e, ne, ne denirdi?
Çin, Meksika ve Kanada'ya yönelik ilave tarifeler.
Hı hı. Evet, e, onun kabinet Türkçesi, yani onun grup <laughs> işte kabinesi mi denir?
Kabinesi mi?
E, onun için adamları seçiyor. O dün de yurt dışı piyasalarda çok etkili olduğunu görüyoruz. Yani gördük. Onu takip ediyor olacağız. E, dünkü haber mesela bu Mali Bakanlığı e, seçmişti. O da tarifeye biraz karşı olduğu için e, biraz yani ticari savaşa kadar gitmez belki diye bir algısı çıktı, ortaya çıktı ve e, risk iştahının arttığını gördük.
Hı hı. E, Trump'ın açıkladığı son şey bilgilere göre Meksika ve Kanada'da ek yüzde yirmi beş, Çin'den gelen ürünlere ek yüzde on gümrük vergisi uygulanacak şeklinde karar çıktı.
Hı hı. Evet. Bu beklenenden az galiba.
Burada evet, evet, aynen o şekilde.
Evet.
Normalde hafif negatif gibi yorumlayabilirdik ama çok daha yüksek bir tarife gelir mi korkusu vardı.
Evet.
O yüzden şimdilik e, etkisi biraz daha ılımlı kalacaktır.
Hı hı.
E, ama tabii burada şey korkusu asılı yani tepemizde. Hani daha önümüzdeki dönemde yeni adımlar atar mı korkusu da olacaktır.
Hı hı. Tabii ki.
Dolayısıyla çok çok da rahatlatacak bir noktada değiliz.
Ee,
E, istersen bir endeksin teknik görüntüsüne bakalım.
hemen bakalım.
Sonra
Onu artık bakmayı seviyorum hocam.
öyle mi?
Evet, eskiden çok sevmiyorum. Eskiden derken iki hafta önce çok sevmiyordum. Çok moralim bozuluyordu.
Hmm, Allah Allah.
Ama şimdi güzel bir yerdeyiz. E, grafik de var galiba ekranda. Şöyle söyleyeyim, iki yüzün üzerine çıktık ya, birkaç gün böyle dalgalanma vardı ama artık bence üzerinde kalıcılık sağladık. E, yeterince ne denir? Yani uzaklaştık. E, önemli bir Fibo desteği de, e, pardon direnci de kırdık dün, görüyoruz. E, dokuz bin beş yüz civarında diyebiliriz. Yani dokuz bin beş yüz elli falan. E, ki boşluk açarak, e, boşluk bırakarak açılış gerçekleştirdik dün. Dolayısıyla bu artık çok güçlü bir destek olarak çalışabilir. Özellikle sanayi tarafından sizin dediğiniz gibi destek varsa. Bundan sonra umuyoruz Ee, sonraki direnç on bin. Hep diyoruz on bin, on bin. Ee, oraya kadar bence gelebilir diye düşünüyorum.
Orada iki tane önemli temel tarafta konu var. Bir işte faiz indirim beklentileri. Onun için Kasım ayı enflasyonu önemli dedik.
Tabii ki. Hı hı.
Gelecek hafta açıklanacak. Bir de jeopolitik taraftan ne yönde bir sinyal gelecek? Şimdilik biraz daha orası sakinlemiş durumda gibi. Hatta ateşkes umutları biraz yükselmiş durumda.
Evet. Yükseldi.
Ee, o yönde bazı haber akışları bir iki gündür de bunu destekledi bu hareketi diye söyleyebiliriz.
Hı hı.
E, yalnız e, Amerika'da e, şeyde Dışişleri Bakanlığı sözcüsü e, yakınız ama daha anlaşmaya varılmadığı gibi bir açıklama yapmış. O da yine bizi biraz tetikte bırakacak diye düşünüyorum.
Ya geçmişte böyle olasılık vardı ama en son olmadı. Ateşkes yani gerçekleşmedi. O günler biraz kar satış gördük ama bu sefer daha yaklaştığımız gibi.
Tabii o yüzden volatilite de olabilir diye düşünmek lazım ama dediğin gibi biraz daha umut vaat ediyor sanki son hareket.
Evet. Hı hı. Tabii ki. Ee, bunu da atlatmayalım. Dün e, bu haber akışıyla birlikte havayolu sektörü en çok etkilendi diyebiliriz bence. Olumlu etki- etkilendi jeopolitik risklerin azalmasıyla.
Tabii ulaştırma e, sektörü ve turizm sektörü oradan en çok fayda sağlayacaklar diye düşünebiliriz.
Evet. Evet.
E, İsrail'deki ateşkesten ama bir taraftan şey de belki akılda tutmak lazım. Hani orası e, ihracat sınırlamalarının kalkması da e, önemli. Hani mal ticareti açısından da birçok şirketi önümüzdeki dönemde etkileme potansiyeli var pozitif yönde.
Evet.
E, birçok şirkette bu ara telekonferanslarda da şey duyduk yani mesela çimentolarda bazı yapı malzemeleri e, üreticileri, satıcıların telekonferanslarında İsrail'e satamadıklarını diğer bölgelere satarak telafi ettiklerini, işte Lila Kağıt'ta hatırlıyorum mesela, orada da e, İsrail nedeniyle Asya bölgesinin payı düştü ama diğer bölgeler bunu telafi etti diye bahsettiler.
Hı hı.
E, yine de tabii o bölgenin e, açılması halinde olumlu etkilenebilir.
Olumlu etkileyebilir tabii ki. Ee,
Bugünkü takvimi de söyledik mi? Takvimi söyleyelim, sonra istersen şirketlere geçelim.
olur takvim nerede?
Ee, bugün F E D toplantı tutanakları var akşam dedik, onu söyledik zaten.
Akşam. Hı hı.
Onun dışında e, Amerika'da konut verileri ve tüketici güveni yine saat altıda gelecek datalar arasında.
Hı hı. O mortgage faizlerin düşmesiyle yeni konut satışlarda iyileşme bekliyoruz.
Hı hı.
Ee, kap haber mi, teknik hisseler mi?
E, kap haberleri, sonra teknikle devam ederiz bence.
Okey.
Kap haberlerinde benim dikkatimi çeken Limak Doğu Çimento'nun finansal sonuçları var. Bu erteleme istediği için e, bugün dün akşam itibariyle geldi. Ciro'da çok hafif bir azalış olduğu dikkat çekiyor ama operasyonel karlılığında ılımlı bir iyileşmeyle, iyileşmeyle beraber faaliyet karını arttırmayı başarmış.
Hı hı. Evet.
E, o yüzden bunu dengeleyecek bir görüntü. Net karı ne yazık ki azalmış. Bu birazcık enflasyon muhasebesinden kaynaklanan net parasal kayıp kaleminden büyük ölçüde oluşmuş gibi gözüküyor.
E, nötr ile sınırlı olumsuz arası belki söylenebilir.
Hı hı.
E, özellikle net kar daraldığı için, ama o etki sonrasına baktığımızda temel tarafta çok olumsuz bir tablo yok. E,
Aslında ya genel olumlu havayla belki bugün biraz yatay bir seyir olabilir.
olabilir, çok haklısın. Ee, onun dışında şirket haberleri tarafında zaten sektörel birçok şeyden bahsettik de çok majör böyle öne çıkartacağım bir şey yok.
Hı hı.
İşte Akfen Yenilenebilir Enerji'nin tahsisi sermaye artırımı ile ilgili bazı açıklamalar var. Çok e, majör değil. İşte C, e, G C R'ın e, Astor ve Türk Traktörü ile ilgili değerlendirmesi var.
Hı hı.
Bunun da çok majör etkisi olacağını zannetmiyorum.
Bir de Çimsa'nın derecelendirme vardı galiba.
Çimsa'nın da doğru, çok haklısın. Astor, Çimsa ve Türk Traktör'le ilgili geçmiş ama G C R'lara genelde çok böyle büyük ehemmiyet verilmiyor piyasada ki diğerleri bile e, şirket bazında çok fazla etkili değil.
Hı hı.
Daha çok e, Türkiye değerlendirmesi daha çok etkili oluyor.
Hı hı.
Şok marketlerde bir dikkat çeken haber var. Bu e, Avrupa İmar Kalkınma Bankası ve Akbank e, tedarikçileri desteklemek amacıyla bir tedarik zinciri finansman programı başlatılmış. Burada hani e, bir e, paketten faydalanacak gibi gözüküyor Şok Market.
Hı hı.
E, onun hafif bir pozitif etkisi olabilir. Bir de Tüpraş'ı bilmiyorum, söylemedik galiba değil mi? Dünkü e, Tüpraş'ın bir ünitesinde dün bir patlama ve yangın gerçekleştirdi.
Yok, söylemedik.
Kısa sürede söndürüldü. Herhangi bir e, kayıp yaşanmadığı bildirildi. E, burada şu notu da düşmek lazım. E, normalde hani üretim faaliyetlerinin e, devamlılığında bir sorun olmadığı için çok majör bir etki yaratmayabilir.
Hı hı.
Ama şey düş, not düşmek lazım. beş Kasım'da da Tüpraş'ta benzer bir e, sorun yaşanmıştı. Dolayısıyla biraz sık bir şekilde bu konunun gündeme gelmesi en azından endeksin gerisinde kalmasına sebep olabilir diye tahmin ediyorum.
Tamamdır. Teşekkürler. Ee, araştırma grubumuzun analize bakalım mı?
Evet, bugün neler önermişiz?
Teknik analizine. Bakın A F S ile başlayabiliriz. Hemen grafiği açayım. Evet. E, endeksle aslında benziyor hareketler ama e, iki yüzün gerçekten çok güzel çalıştığını gördük. E, hatırlayacak olursak bu BIST yüzde altın sarkmıştık. Yani böyle görüntü bu iki yüzün cidden güzel bir e, destek olarak çalıştığını görüyoruz. Bakalım. E, en yakın direnç diyebiliriz. E, iki yüz, ay çok fazla ondalık açılmış burada. <laughs> iki yüz yirmi dört civarında en yakın direnç, hatta şöyle söyleyeyim. Önceki tepeye denk geliyor. iki yüz yirmi iki civarında bir direnç var. Ee, ama yani onu takip ediyor olacağız. Ee, hedef fiyatımız ama iki yüz yirmi dört yatay trendini Yok ya, aslında Fibo'ya denk geliyor. Evet, Fibo'ya denk geldiği yere hedef fiyat koymuşuz. Zarar kesti iki yüz on dört. iki yüz on dört.
Sen iki yüz yirmi iki dediğin neydi?
Ya önceki zirve. Yani ön, bu zirve.
Ha, önceki zirve, anladım.
Ama yani çok ben, ben Fibo'ya biraz daha odaklanmış olacağım muhtemelen ki e, araştırma grubumuzda onu istedi.
Mantıklı. Ha.
E, şöyle söyleyeyim. Onlar da yüz günlüğe bakmış. yüz günlük nerede bakalım. Evet, onu da geçmiş. Güzel. E, tam olarak da beğeniyoruz. Anadolu Grup Holding hepsi.
Evet, Anadolu Efes'te ve Kola'da genel itibariyle evet böyle çok güçlü, hızlı büyüme veya işte yeni bölgelerin artması gibi böyle yeni çok güçlü bir katalist yok ama en azından daha stabil bir büyüme potansiyeli sunuyor. En son özellikle üçüncü çeyrek finansalları sonrasında bazı aşağı yönlü revizyonlar da yapmışlardı. Bunlar da hafif olumsuz etkilemişti.
Hı hı.
Ee, ama biraz e, sanki orada m, temkinli davranan da bir grup. Dolayısıyla e, çok sürpriz de değil belki böyle bir revizyon olması. E, teknik tarafta da fena gözükmüyor.
Çok güzel. E, hacim de yani yüksek diyebiliriz nispeten. E, güzel. Aslında evet yükselmiş. E, son günlerde güçlü. Ya böyle bir kanal çizdim. Çalışacak mı bilmiyorum. Çok kısa vadeli çünkü. <laughs> Genelde çalışmıyor bu tip ama çalışırsa çok iyi olur. Şimdi
Doğan Holding diğer hissemiz.
biraz yavaş. Aha. Doğan Holding evet, e, önceden bakmışız galiba. Hangisi bu? Yüzün üzerinde boşluk bırakarak dün güzel bir yükseliş, hem, hem açılış hem yükseliş yaptı. Sadece hacimde biraz e, azalış var.
Geri çekilme, evet.
Gelin, evet o biraz e, gerilebilir ama bence güzel.
Aynı şiddette belki yükselmesi zor olabilir ama en azından pozitif görüntüsü hala devam ediyor.
Pozitif görüntüsü hala devam ediyor tabii. Sizin dediğiniz gibi düşüş trendi kırdıktan sonra zaten şey, e, yükseliş momentumu kazandığını görüyoruz. E, hedef fiyatımız on dört doksan. on dört doksan nereye denk geliyor? Şuralar. Evet. Buralara hedef fiyat koymuşuz. Çok dağınık oldu. Hiçbir şey <laughs> görünmüyor ama.
<laughs> Çok çizgi sevmeyiz değil mi?
E, çok çizgi. Evet.
Teknikte aslında.
E, bugünkü açılış aslında kritik çünkü Fibo'ya denk geliyor ve zarar kesti on dört yirmi beş olarak e, yüz günlüğün olduğu yere koymuşuz.
Ve Türk Hava Yolları'na geçelim.
Evet.
Türk Hava Yolları'ndan biraz önce bahsettim. Yanlış mı yazdım?
Yanlış mı yazdım?
Evet.
Tabii ki yanlış yazdım.
Biraz önce bahsetmiştik. Birkaç sebepten bir, jeopolitik risklerin azalmasına yönelik sinyaller olumlu etkiledi.
Hı hı.
E, artı e, Ulaştırma Bakanı'nın açıklamasından da biraz önce yine atlamayalım dedim. O da güzel bir açıklama. Gelecek yıl uçuş frekansının artacak olması. E, Türk Hava Yolları beğendiğimiz e, hisselerden, onunla ilgili havacılık için raporumuz da yayınlanmıştı hatırlarsan.
Evet.
E, bir de mesela havacılıkla ilgili çarpanları da not almıştım. Cari çarpanlar bazında mesela grup içerisinde Türk Hava Yolları en e, cazip gözükenler arasında.
Cazip mi?
E, son bir aylık dönemde endeksin biraz gerisinde kaldığı dikkat çekiyor. Bu arada Türk Pegasus daha da geride kaldı. Yani her ikisinde de e, toparlanmada bu arayı kapatabilirler diye düşünüyorum.
Evet. Ee, bizim çok sevdiğimiz görüntü bu. Düşüş trendi kırmış. Yüksek hacimli e, ortalamaların üzerinde e, üzerine atmış kendini. Yani yüz günlük e, geçmişte direnç olarak çalıştığını gördük. Ha pardon, destek olarak çalıştı. Bu sefer direnç olarak çalışıyordu. Dün kırdı. O önemli. E, kısa vadeli ortalamaların üzerinde olması gerektiğini düşünüyorum. Evet, tabii ki. Bence yani şunun altında ne diyelim? E, iki yüz kırk, pardon, iki yüz doksan dört seviyesini takip ediyor olacağız. Önceki zirve hem de düşüş trendin, e, kesiştiği yer, yani belirlediği yer. Bunun altına sarkarsa çünkü biraz daha böyle dalgalanma görebiliriz belki ama ben olumlu tarafındayım, böyle devam edebilir diye düşünüyorum.
Ve hedefimiz üç yüz üç nokta elli.
üç yüz üç elli. Yes. Buraya önceki, e, zirvesi seviyesine geliyor.
Sanki yatay bir o da.
Evet, önceki yani buralarda da destek olarak çalışmış.
Hı hı.
Ee, sorulara geçelim mi? Eklemek istediğiniz bir şey var mı?
Ee, ya sanki atladığımız bir şey varmış gibi geliyor. Altın fiyatlarından da belki çok kısa bahsedebiliriz.
Ee, jeopolitik risklerin azalması, siyasi risklerin.
Ee, dün azalması, Trump'ın e, vergi, ek vergi açıklaması gibi sebepler doları desteklerken altın fiyatında biraz geri çekilme var.
Hı hı. Evet.
Ee, o dikkat çeken bir gelişme.
Ee, biraz derken dün yüzde üç civarında mı düştü?
Belki hani
Çok sert bir düşüş yaşandı. Hafiften toparlanmaya çalışıyor. Ee, bakalım.
e, bu Koza için hafif negatif bir durum ama Koza'da şu anda farklı bir gündem var. Bu işte Koza altınla İ P K'nin birleşmesiyle ilgili.
Hı hı.
Dolayısıyla muhtemelen e, bu ara onu göz ardı da edebilir e, bu gelişmeyi Koza'da.
Evet.
Belki çok etkili olmayabilir yani altın fiyatının düşmesi.
Bu iletim hatların, e, na yapıldığı yatırım, yapılacağı yapı, e, yatırım Astor'a güzel etkilenecek demiştik, etkileyecek demiştik.
Evet.
Bir tekniğe de bakalım mı? Şeyi açalım.
Onunla ilgili soru da var sanıyorum.
Evet, o yüzden söyledik.
Evet, çok güzelmiş.
Astor tabii daha önceki dönemde çok daha e, güçlü bir görüntüyle yüz ellilere kadar hareket etmiş. Sonrasında biraz e, güç kaybetmişti. Şimdi baktığımızda tekrardan e, sanki hak ettiği yerlere doğru hareketlenmiş gibi gözüküyor.
Evet. Bu da halka arz kri- kriz demeyelim ama yani o zamanki bunu yakalamış bu dönemi. E, sokakta herkes konuşuyordu Astor Astor. Ben duymuştum.
Ya,
Burger King'de falan sırada duydum. Astor aldın mı diye, sattın mı falan filan.
gerçekten. E, Astor'la ilgili tabii iki belki önemli konu var. Bir, biraz önce bahsettiğimiz gibi iletim hatlarına yönelik yatırımlar devam etmek zorunda. Türkiye'nin bu yönde bir ihtiyacı var ki çevre bölgelerde bile ihtiyaçlar olabilir.
Hı hı.
Dolayısıyla bu büyümeden fayda sağlayacak. İki, e, kapasite arttırma yatırımı var ki onunla ilgili önemli aşamalar kaydedildi. Gelecek yıla yönelik beklentiler var. Dolayısıyla e, bu da yine destekleyici olacak gibi gözüküyor. Finansal yapısı güçlü bir şirket. E, bu da beğendiğimiz, beğenmemizin sebepleri arasında.
Evet. Ee, çok uzun vadede alçalan tepeler var sanki. Ee, şöyle söyleyeyim, yani orta uzun vade direnç yüz on civarında olabilir. Orta vadeli diyelim. Ama kısa vadede herhangi bir sıkıntı yok gibi. Yani düşüş trendi kırmış kısa vadede. Ve on günlüğün üzerinde hiçbir şekilde e, yani altına sarkmıyor. O da güzel bir şey. Dünkü mum da oldukça parlak ve hacim de çok kötü değil gibi. E, ben beğendim tek. Evet.
Bu aralar gündemde olan hisselerden biri sanki haber akışı anlamında da dikkat çekiyor.
Evet.
Yapı Kredi'ye bakalım mı?
Yapı Kredi'ye bakalım.
Bankalardan bahsettik. Ne demiştik? Geçen hafta faiz indirim beklentileriyle öne çıkmışlardı.
Hı hı.
Dün nispeten biraz soluklandı gibi bankalarımız.
Biraz kar satışın etkisi vardır.
Hı hı.
Ee, diğer yerler biraz ön plana çıktı. Sizin dediğiniz gibi bu sanayi sektörü. Ee, ama teknik tarafında herhangi bir sıkıntı yok gibi. Aslında geri çekilmeler güzel bir şey arada bir.
Doğru diyorsun. Özellikle gelecek hafta enflasyonla beraber eğer yeniden umutlarımız artacaksa belki orası için bir fırsat sunar bize.
Hı hı.
Ee, bir iyi niyetle <laughs> söylüyoruz bunu ama e, enflasyon datasından negatif bir sinyal gelmezse diye.
<laughs> Evet. E, buradaki yatay trend ve düşüş trendi kesiştiği yer nerede oluyor? Yani yirmi sekiz elli civarında diyelim. Onun altına sarkmadığı sürece bence okey. Bir de e, kısa vadeli ortamlara da devamlı takip ediyor olacağız. Bunun altını sarkarsa yine e, önceki hisse hangisiydi? Havayolu galiba.
Hı hı hı.
Konuştuğumuz gibi bu iki yüzün e, koyduğu destek ve düşüş trendin arasında böyle git gel yapabilir. Ama bunun altına sarkmadığı sürece on günlüğe dayanarak yukarı gidebilir diye düşünüyorum. E, orta vadeli direnç olarak gözümü otuz üç seviyesi, otuz üç elli diyelim.
Ee, yani evet. Onu görüyorum.
Bak o Adel benim çok bakmadığım bir hisse. Bir merak ettim.
Bir merak ettim.
Ne dersin?
Da şey kalem, kalem miydi?
Evet, kırtasiye gibi ağırlıklı. Evet. Hmm, biraz geçen haftayı zor geçirmiş gözüküyor.
Yani endeksi tam ters <laughs> hareket yapmış geçen hafta. Ee, bir haber mi çıktı ben tam bilmiyorum.
Aynen. Benim de çok yakın takip ettiğim bir hisse değil. Dolayısıyla hani çok yorum yapmak istemem onunla ilgili. Ee,
Burada ne olmuş acaba? E,
biraz sanki sert hareketler olmuş. Ya haber akışına bağlı ya da spekülatif de olabilir doğrusu.
çok. Hı hı.
O yüzden biraz temkinli olması gereken, gereken hisselerden gibi gözüküyor.
Tabii ki şimdilik iki yüzün olduğu yere iki yüz günlük ortalamayı aşamadığını görüyoruz. Yani burada test etti ama kalıcılık sağlayamadı. Yatay trend olan kırk dört seviyesi de takip ediyor olacağız. Hacim de çok tuhaf. Böyle. Evet, sizin dediğiniz gibi çok volatil bence.
Hangisiyle? Ülker.
Ülker'e bakalım mı?
Ülker. Niye Ülker? Bugün Yıldız grubunun toplantısı var. Şu anda başladı. Ülker dün hareketliydi. Şimdi Ülker'le ilgili onun sorduğu iyi oldu kullanıcı, e, izleyicimizin bence.
Hı hı.
Ee, Yıldız grubunun düzenli olarak yaptığı toplantılar var. Bütün grup şirketlerini aynı anda bir toplantıda ele alıyor. Ülker, Kerevitaş, e, Bizim, Şok, e, başka neler vardı?
Hı hı.
E, Penta, Gözde. E, bunların hepsiyle ilgili e, bilgilendirmeler veriliyor. E, oldukça yoğun bir toplantı. E, biz tabii ona da katılıyoruz şu anda <laughs> aslında. E, bir de Ülker'le ilgili son dönemde şey haber akışı vardı. Bu yurt dışı iştiraklerini tek çatı altına birleştirmek için T G T diye yeni bir şirket kuruyor. Onunla ilgili devir, işte bölünme, birleşme işlemleri gerçekleşiyor diye haber akışları da vardı. Biraz onun da etkisi olmuş olabilir. Hani önümüzdeki dönemde burada stratejik bir adım atılır mı diye bir beklentiler de doğmuş olabilir. Ama biraz da bu bugünkü toplantıda acaba bir yeni sinyal verilir mi gibi beklentiler de olabilir. Dün o yüzden biraz sert bir hareket gördük Ülker'de.
Evet. Yüksek hacim e, ve altı nokta yetmiş sekiz gitmiş, yüzde yedi civarında yükseliş gerçekleştirmiş. Kısaca e, yirmi bin, yirmi bir günlük üstel ortalamanın üzerinde kalıcılık sağlaması gerekiyor. E, en yakın yani o, o direnç olarak takip edeceğiz. Bir de yüz yirmi seviyesi Fibo destek, pardon direnç, bir de yatay seviyesi olarak takip ediyor olacağız.
Ülker deyince aklıma gelen bir konuda Dubai çikolatası desem. Bu dönem onun faydasını görmüşler. Hacmi azalırken karlılıkta biraz evet.
Ciddi mi? Sırf ondan dolayı. Aa, ama gerçekten her mağazada var.
Ee, yani
Çok tuhaf. Ee, çok uzattık, bir bakalım mı ne yapıyor?
nasıl açılıyor endeks?
Ay dur, bu böyle açılmıyor.
Ekran bana çok yabancı geldi.
Bana da çok yabancı geldi. Vadeli eksi, BIST yüz hafif eksi.
Hafif bir eksi mi görüyorum? Evet.
Bankalar hafif artıda. Sanayi güzel. Yok. Bu sanayi mi? Evet. Pardon, sanayi güzel değil. Bu ne? Ha, tamammış. <laughs> Tamam. Çok yabancı geldi.
Bu ekran biraz küçük geldi bize.
Biraz garip geldi. Evet. Ee, hepinize o zaman bol kazançlar.
İyi günler.
Tek platform, tüm dünya.
PhillipCapital, your partner in finance.